Merhaba arkadaşlar, Akdeniz'den, Toroslar'dan herkese selamlar. Şimdi size biraz Maki'den bahsedeceğim. Maki nedir? Akdeniz iklim bölgesinde kızılçam ormanlarının tahrip edildiği yerlerde görülen 3-5 metre boyunda kısa boylu bodur çalı topluluklarına verilen isimdir. Arkadaşlar, Akdeniz iklimine uyum sağlayabilmek için makilerin yaprakları cilalı, tüylü ve kalındır. Suyu depolayabilmek için kalın bir yaprak sistemine dahil olabilmekle beraber aynı zamanda yer altındaki suya erişebilmek için derin bir kök sistemine sahiptir. İsterseniz size biraz maki türlerinden bahsedeyim arkadaşlar. Bakın çevremizde maki örneklerini görüyorsunuz. Bizim ülkemizde yabani zeytin, zakkum, mersin, defne, kocayemiş, keçiboynuzu, erguvan, menengiç, tesbih, kermez meşesi, sandal ve akçakesme bunların en güzel örnekleri arasındadır. Bugün Akdeniz'e geldiğinizde bu kadar çok maki görüyorsanız bu aynı zamanda bu bölgede yapılan tahribatın da bir kanıtı olmaktadır.